Küçük zombi, şuraya baksana. Gizli hapishaneler bulduk. Hangisini seçelim?
Babacım, bence hepsine tek tek girelim. Çünkü burada çok fazla hapishane var.
Evet, harbiden de tam olarak 2, 4, 6 tane hapishane var. Bayağı fazla. Hepsine tek tek gireceğiz. Arkadaşlar, sizler de bu hapishanelere girmemizi istiyorsanız lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Eğer siz bunları yaparsanız biz de hapishanelere gireceğiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hedefimiz 1000 like. Gücümüzü gösterelim.
Aynen öyle. O halde oğlum, görüyorsun burada zırh sandığı var. Şunu bir açalım ve içinden elmas set çıkıyor. Bir tane kazma ve bir tane de altın elma. Oğlum kazmanı al.
Tamam baba, ben zaten kazmamı aldım. O fazladan olan.
Tamam oğlum. O fazladan olsun. Şu setimi de giyeyim. Güzel, setimi kuşandım. Şimdi ilk olarak Slenderman'e gireceğiz. Fakat Slenderman galiba bizi gördü oğlum.
Evet baba, kıy orayı kıy.
Tamam, kırıyorum. Bismillah. Siz kim oluyorsunuz da beni rahatsız ediyorsunuz? Gidin buradan gidin. Slenderman'in hükmünü göreceksiniz.
Sen nasıl göreceksin? Baba sen de silah al.
Oğlum silah almadan vurdun onu. Dur şu silahı alayım ha. Tamamdır. Geber bakalım Slenderman. Hayır. Kırsanız hapishaneye çıkamıyorum. Tamam işte kırdık ya. Ne bağırıyorsun?
Babacım sen diyor ona.
Oğlum saldırıyorum da bu acayip güçlü. Beni asla durduramazsınız. Iaa!
Gördün mü baba? Slenderman'i durdurduk.
Evet. Harbiden de Slenderman'i durdurduk ve yok oldu. Güzel. Şimdi burada bakalım bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Burada var mı? Burada da yok. Güzel. Şunu da ben bir vurayım da. Evet. Şimdi ise katil bebek Chucky sandığı açma vakti. Ve bu sandığın içinden Thompson çıkıyor ve mermisi çıkıyor. Güzel. Şurayı da kırıyorum.
Hadi baba kıy onu kıy.
Kırdım oğlum. Hey katil bebek, burada mısın?
Siz kim oluyorsunuz da beni rahatsız ediyorsunuz? Nereden çıktınız siz? Yok edeceğim sizi, yok edeceğim.
Hayır, yok edemeyeceksin. Gel bakalım buraya.
Babacım sadi katil bebe.
Saldırıyorum ya oğlum. Bunun elinde bir de bıçak var.
Siz var ya siz yok oldunuz, yok oldunuz. Göreceksiniz. Katil Bebek Chucky'nin rahatsız edilme vaktini göreceksiniz siz de.
Demek seni biz rahatsız ettik. Özür dileriz katil bebek Chucky. Bir daha olmaz.
Hadi baba hadi. Sade.
Hayır.
Güzel. Katil bebek Chucky'yi de yendik. Şimdi ise Jason Voorhees. Bakalım bundan ne çıkıyor? Oha! Alev silahı. Mükemmel. Kırıyorum oğlum.
Kıy baba kıy.
Kırdım. Hey Jason! Bizle savaşmaya hazır mısın?
Tabii ki de hazırım. Sizi durduracağım. Göreceksiniz. Kaçışınız yok.
Hadi baba sade. Jason amcayı yenebiliriz.
Evet oğlum. Yenebiliriz. Ve yendik.
Hayır.
Güzel. Onu durdurmamız iyi oldu ama burası şu an yanıyor. Dur söndürelim. Tamam güzel. <laughs> Yangını söndürdük.
Babacım şimdi ise yukarıdaki hapishaneye girme vakti.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yukarıda da 3 tane hapishane var.
Arkadaşlar oralara çıkabilmemiz için sizlerin şu an videoya like atıp abone olup bildirimleri açması lazım. Eğer siz like atmazsanız, abone olmazsanız oradaki hapishanelere giremeyeceğiz. Lütfen beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Güç verin bize.
Aynen öyle arkadaşlar. Bunları yapın. Like atın, abone olun. Şu anda güçleniyorum. Evet, hissediyorum.
Babacım ben de hissediyorum. Hadi yukarıya çıkalım.
Tamamdır. İlk olarak Hello Neighbor. Şimdi kırıyorum onu. Kırdım.
Gençler, sizin burada işiniz var. Ben Hello Neighbor'dan Wilson. Wilson'ı rahatsız etme hakkınız yok.
Demek rahatsız etme hakkımız yok. Ama artık rahatsız edildin.
Demek öyle ha? Rahatsız edildim. Yok edeceğim sizi. Durduracağım.
Hadi baba Wilson amcayı durdur.
Bunu da durdurduk da. Keşke onun sandığını açarak durdursaydık. Ben onu unuttum. Her neyse yapacak bir şey yok. Şunları da söndürelim de. Güzel, söndürdüm. Şimdi korkunç ayı Freddy. Sen ondan korkuyor musun oğlum?
Tabii ki de korkuyorum baba. O çok korkutucu bir ayı.
Evet, ama yukarı gel oğlum. Bakalım burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. İyi o halde. Şimdi şu sandığa bir zıplamam lazım, tamam. Sen de zıpla oğlum.
Ama ben zıplayamadım.
<laughs>
Hadi oğlum bir kere daha dene.
Tamam baba, geldim. Şimdi zıplayayım mı oradan?
Zıpla bakalım. Aferin sana. Şimdi şu sandığı bir açalım. Aha. Bu sandıktan manyak bir silah çıktı <laughs> fakat ben tekrar silah sandığa koydum. Oo, biz bu silahıyla dağıtırız. Şimdi şunu şöyle bir kırayım.
Sizin ne işiniz var burada? Ben Kokucu Freddy. Durduracağım oğlum sizi, durduracağım.
Sadi baba, Allah aşağı düştüm.
Oğlum sen niye orayı kırdın ki?
Siz var ya siz göreceksiniz. Durduracağım sizi oğlum. Yo.
Baba sadi ona.
Oğlum sen <laughs> şuradan nasıl düştün? Hala çözemedim ama <laughs> onu da durdurduk. Güzel.
Babacığım, korkunç ayıdan ben sana korktuğumu söylemiştim. Ama sen beni dinlemedin, dinlemedin.
Tamam oğlum. Artık dinliyorum seni. Şimdi Sonic Exe'ye gireceğiz. Fakat Sonic Exe o kadar korkutucu bakıyor ki onu nasıl durduracağımızı düşünüyorum. Bir plan yapmamız lazım.
Babacığım, bence ne yapalım biliyor musun? Hapishanenin kapısını açalım, onunla konuşmaya çalışalım. Eğer anlaşırsak onunla dost olabiliriz.
Vallahi pek anlaşabileceğimizi düşünmüyorum ama deneyelim. Saldırma, tamam mı?
Tamam baba, saldırmıyorum. Hadi baba gir içeri.
Tamamdır. Sonic Exe, nasılsın? Barış yapmaya geldik.
Demek öyle. Barış yapmaya geldiniz. Ben Sonic X olarak sizinle barış yapmayı düşünmüyorum.
Ama Sonic Exe amca, biz arkadaş olmaya çalışıyoruz. Lütfen arkadaşımız ol.
Harbiden de Sonic, sen de bir güzellik yap. Arkadaş olalım.
Dediğim gibi çocuklar, siz benim arkadaşlarımı öldürdünüz. Ben de sizi öldüreceğim. Barış yapmayacağım.
Demek öyle. Barış yapmayacaksın. Kaç baba kaç.
Kaçtım oğlum ama Sonic'in sandığını açamadık ki oğlum, sıkma o silahla.
Tamam baba tamam, şaka yaptım. Sadece baba ona. Ben silah almayacağım.
Oğlum gitsene, silahını alsana.
Tamam o zaman bekle beni.
Siz silah alana kadar sizi durdurmak üzereyim. Göreceksiniz, yeneceğim sizi.
Babacığım sen ona vur. Ben de yukarıdan vuracağım.
Hadi yukarıdan vur oğlum sen.
Allah aşağı düştüm.
Tamam oğlum, sıkıntı yok. Zaten onu da durdurmayı başardık. Güzel.
Babacığım biz niye Sonic'le arkadaş olamadık?
Çünkü bizimle arkadaş olmak istemedi desek tam da üstüne basmış oluruz. Bakayım burada bir şey var mı? Burada da hiçbir şey yok. Zaten aşağıdaki hapishaneleri kontrol etmiştik. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Harbiden de hiçbir şey çıkmadı. Keşke bir tane elmas falan çıksaydı. En azından boşa uğraşmış olmazdık.
Harbiden de öyle baba. Yapacak bir şey yok. Artık bir dahaki sefere.
Evet, bir dahaki sefere. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.